Hello. Yeni haftadan herkese merhabalar, merhabalar. Dıdıdım dım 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 dım. <laughs> Anneciğim ve Selin'le Kadıköy'e gidiyoruz. Bir takım işlerimiz var. Birazdan işlerimizden de bahsedeceğim. Şöyle benim gelinlik diye giyeceğim şey, yani gelinlik diye aldığım, gelinlik diye giymek istediğim şeyin astarında bir problem var. Biraz ince. O yüzden biz onun astarını yaptırmaya gideceğiz. Yani evet, düğün olmuyor şu an için. Vazgeçtik tamamen. Çünkü korona vakaları giderek artıyor. Hiç önümüzü göremiyoruz. O yüzden vazgeçtik. Belki bir sonraki sene ufak bir kutlama şeklinde falan yaparız diye düşünüyoruz. Ama biz Gökkuş'la Amerika'da fotoğraf çektirmek istiyoruz gelinlikli damatlıklı. O yüzden de gelinliğimin hazır olması gerekiyor fotoğraf çektirmeye. Yani herhangi bir flashta içimin gözükmemesi gerekiyor. O yüzden gelinliğimin astarını yaptırmaya gidiyoruz bugün. Yanıma beyaz ayakkabılarımı aldım, gelinliğimi aldım. Zaten iki tane var benim gelinliğim. Bir şey ne olur ne olmaz diye iki tane almıştım aynı kıyafetten. İkisinin de içine astar yapılacak. Askılarını sağlamlaştıracağım. Bu şekilde bir gün bekliyor bizi. Sonra da bir kahve içer geri döneriz. Yapabilirsin. İnanıyorum sana. Merhaba.
Merhaba.
Hoş geldin.
Nasılsınız?
İyiyiz, teşekkürler, siz?
Biz de iyiyiz.
Annem gene şıpırdayarak geliyor. Hoş geldin anneciğim.
Evet.
Ayaklarını mı yapıyorsun? Müthişsin.
Evet. Terliklerimi gösteriyorum.
Hoş geldin. Hadi gidelim.
Hoş bulduk. Hadi gidelim artık.
Bu yürüyün kızlar. Bugün kızlar günü. Hadi yürüyün bakalım. Planlar değişti. Gelinlikçide değil terzide yaptırmamız gerekiyormuş. Gelinlikçi kumaşı değil başka bir kumaşla yaptırmamız gerekiyormuş. Şimdi onu arıyoruz. Görüşürüz. Konudan biraz saptık. <laughs> İşlerimizi bitirdik. Önce kumaş aldık. Gittik terziye verdik. Terzi yapacağı günü söyledi. Terziye para verdik. Ondan sonra Selin'e birkaç tane elbise aldık. Şimdi de ben birkaç tane elbise bakacağım. Şimdilik böyle ilerliyor günümüz. Hello.
Hello. Benim Trendyol'dan aldıklarımı teslimat noktalarından topladık. Eve gidiyoruz. Ayşe Hanım biraz şokta. Neden şoktasınız Ayşe Hanım?
Yoruldum.
Yoruldu ya. Kıyamam. Ben ona şimdi eve gidince güzel bir çay yapacağım.
Aynen öyle.
Sakince dinleneceğiz. Çayımızı içeceğiz, oturacağız. Toparladık, topladık her şeyi. Her yerimde bir poşet var. Her yerde bir poşet var. Birazcık iş kıyafeti falan alıyorum kendime. Gittiğimde telaşlı almayayım, aramayayım diye. Zorlu bir süreç arkadaşlar. Çok zorlu bir süreç. Bye. Günün ikinci çıkışından herkese merhabalar. Mert aradı. Figen teyzeyle beraber beni yemeğe götürmek istiyorlarmış. O yüzden ben gene Kalamış'a gidiyorum arkadaşlar. Hayatımın %70'inde yaptığım gibi, İstanbul hayatımın %70'inde yaptığım gibi ben Kalamış'a gidiyorum. Geldiler, beni kapıda bekliyorlar. Bye. Merhabalar efendim, merhabalar. Ayşe Hanım yine şıpırdayarak geliyor arkadan. Merhaba şıpırdak Ayşe Hanım, nasılsınız? Benim Trendyol'dan aldığım ancak üstüme tam olmayan şeyleri iade etmeye, sonra Trendyol'dan aldığım yeni gelen şeyleri almaya gidiyoruz. Bu bir döngü arkadaşlar. Ayşe Hanım bakalım size. Bakalım şöyle bir tipinize bir bakalım. Pek güzel olmuşsunuz hanımefendi.
Teşekkür ederim.
Oh maşallah, yürüyün al. Ayşe Hanım biraz yoruldunuz anladığım kadarıyla. Biraz yoruldu Ayşe Hanım. O yüzden sakin sakin yürüyoruz. Zaten ufak tefek işlerimiz var. Bu sıcakta çok fazla dışarıda durmayacağız. Sonra eve döneceğiz. Sonrasında belki bir arkadaşımla buluşurum, belki buluşmam. Tam karar vermedim. Günlük gelişmeler burada. Bakınız bakıyor. Neymiş, hangi arkadaşmış bakışı bu? Neyse, birileri geliyor bak. Burada yüzyıllar sonra uykusuz almış bir Begüm görüyorsunuz. Çok heyecanlıyım. Çok heyecanlıyım.
25'li.
Hello. Günün ikinci çıkışından merhaba arkadaşlar. Şimdi Uber'imi çağırdım. Hüseyin'le buluşmaya gidiyorum. Hüseyin kim derseniz, Hüseyin benim Work and Travel'a beraber gittiğim 5 kişiden bir tanesi. Artık Amerika bizi tanıştırdı, burada buluşuyoruz falan. Böyle kargaşık işler.
Hemen böyle dur.
Utandın mı?
<laughs> Çok alışkan değilim bu iş.
<laughs> Çok mu utandın? Merhabalar, nasılsınız efendim?
İyiyim canım, sen ne yapıyorsun?
Ben de iyiyim. Seni Çin yemeği yemeye getirdim.
Sizi gördük, daha iyi olduk. Aynen. Asian Food Night.
Asian Food Night yapıyoruz şu an. Merhaba Selin Hanım.
Merhaba.
Nereye gidiyoruz?
Kuaföre gidiyoruz. Saçımı kestireceğim.
Selin Hanım'ın saçı kesilecek arkadaşlar. Selin heyecanlı. Tam bir hafta önce benim saçımı kestirdiğimiz yerde Selin Hanım'ın da saçı kesilecek.
Ama ben o kadar kestirmeyeceğim.
O kadar değil. O daha ara bir Ucundan alır mısınız kırıkları?
Azıcık ucundan.
Hadi bye. Hanımefendi saçınız ne kadar güzel oldu. Bakayım. Zıplama dur.
<laughs>
Bakayım. Aa, çok güzel oldu. Güle güle kullan.
Ben anime karakteri gibi bir şey oldum.
Evet. Güle güle kullan. Çok güzel oldu.
Tam minik Japon kadını gibi oldum.
Minik Japon oldun sen. Hadi git. <laughs> Kuafördeki işimiz bitti. Şimdi kargo geri vereceğiz. Ondan sonra bir tane kargo alacağız. Benim Trendyol günlüklerim arkadaşlar bunlar. Ne yapalım, seviyoruz. Hello. Şurada kameramın gölgesi. Burada ben. Merhaba arkadaşlar. Size biraz günümden bahsedeyim. Madem haftalık çekiyoruz, biraz günümden bahsedeyim. Önce Selin'le kuaföre gittik zaten. Öncesine koymuş olurum. Sonra Trendyol'dan iadelerim vardı. O iademi verdim. Trendyol'dan kargolarım <laughs> vardı. O kargolarımı aldım. Şimdi de lise arkadaşlarımla buluşacağım. Olay şöyle gelişti. Ben onları aramaya utandım 2,5 senedir burada olmadığım için. Onlardan bir tanesi beni arayıp sen geldin mi yaptı. Ben de evet dedim. Şimdi onlarla buluşacağım. Böyle bir 15-20 dakikaya bir tanesi gelip beni evden alacak. Kahve içeceğiz. Aynı lisede veya üniversitede buluştuğumuz gibi Göztepe Starbucks'a <laughs> gideceğiz. Çok büyük gelişme olmamış yani anladığım kadarıyla. Onlar hala orada buluşuyor. Onlar benim liseden en yakın arkadaşlarım, en sevdiğim arkadaşlarım falan filanlar. Bu şekilde yani. 3 tane çocukcağızla buluşacağım. Bekleyin beni anacığım. Utanmazsam onları da çekerim ama utanırsam çekmeyebilirim ama utanmam herhalde ama utanabilirim. Görüşürüz, bye.
Günün ikinci çıkışından herkese merhaba. Az önce dediğim gibi Eray geliyor beni almaya. Kahve içmeye gideceğiz. Ama ben açım, belki yemek de yerim. Çünkü 7'de buluşacağız dediler. Saat 7:45 ve ben acıktım. Çok büyük problemler yaşıyorum açlıkla ilgili. Buyurun beyefendi. Merhabalar. Nasılsınız? Teşekkürler. <laughs> Sana da merhaba diyelim.
Merhabalar, teşekkür ederim.
Çok çok tatlısınız. <laughs> Teşekkürler. Bakalım size bakalım. Size de bakabilir miyiz?
Tabii ki bakabilirsiniz. Merhaba.
Merhabalar. Sana da bakabilir miyim?
Ben çok ağzındayım ama bak.
Rıza alıyorum. <laughs> Merhabalar. Serdar Bey'e geri dönüyorum. Serdar Bey biraz gerildi galiba.
Evet Serdar.
<laughs> Merhabalar.
Merhaba.
Merhaba, nasılsınız?
Ama kurgu yapacağız.
Ne kurgusu istiyorsun?
Nasıl, ne konuşacağız?
Ne istersen konuşabilirsin benim kanalımda. Küfür de edebilirsin.
Soyun bir anda.
<laughs> Hello. Günaydın, merhaba. Nasılız? İyiyiz, çok iyiyiz. Kamera beni bulursa çok iyiyiz. Şimdi şöyle, Gökuş biz geçen 2 hafta önce falan dışarıdayken uykusuz almak istemişti ama bizim boyamız yoktu, bozuk boyamız yoktu, alamamıştık. O yüzden ben de her çarşamba ona gidip uykusuz alıyorum. Sürpriz olarak hepsini biriktirip ona vereceğim. Sanırım videonun bu kısmını izleyip anlayıp bana sevgi mesajları yazar ama yazmaya da bilir. Belki izlemeye de bilir. <laughs> Kestiremiyorum, güvenemiyorum bazen. İşte onun için Göztepe'ye çıkıyorum. Göztepe'de bayiden ona Uykusuz dergisinden alacağım. Bir de tekrar iadelerim ve tekrar almam gereken kargolar var. Bitmeyen bir loop'a girdim arkadaşlar. Sürekli kargo alıp sürekli kargo bırakıyorum. <laughs> Maalesef böyle ilerliyor şu an günü. Bakalım.
Merhaba.
Merhabalar, merhabalar hanımefendiler. Ne kadar güzel elbiseleriniz sizin öyle. Şöyle bir bakayım size.
Merhaba.
Çok tatlı olmuşsunuz.
Sen de öyle.
Çok minnoş olmuşsunuz. Teşekkür ederim.
Merhaba tatlı kız.
Merhaba.
Sen de çok tatlış olmuşsun.
Ben de elbise giydim Gökhan'a. Uykusuz dergisi almaya gidiyoruz. Hadi gidelim.
Gidelim. Ben kapatamadım ama nasıl kapanıyor?
Kargo iademizi verdik. Şimdi Gökkuş Bey'e uykusuz almaya gidiyoruz arkadaşlar. Bir takım sevimli sürprizlerle ben. Hello. <laughs> Biz Selin'le tekrar Görkem abimlerle, yani kuzenimizle buluşmaya gidiyoruz. Bir kahve içeceğiz. Bir öğlen kahvesi içip geri döneceğiz. Sonra ben annemle Kadıköy'e işte gelinliğimi almaya, elbiselerimi yaptırmaya, bir takım terzilik işlerine gideceğim. Şimdi taksimizi bekliyoruz çünkü hava çok sıcak. Çok kısa bir mesafede olsa şu an bu sıcağa yürümek istemiyoruz. Selin Hanım geliyor arkadan. Arkası çok karanlık ama geliyor yani. Oo, merhaba efendim. Merhaba, nasılsınız?
Merhaba arkadaşlar.
Selin bu kadar ilerleyebildi şimdilik. Yavaş yavaş. Yürüsene, sıkıştım. Neyse durun, ben taksi çağıracağım bak. Merhabalar Selin Hanım.
Merhabalar.
Gözüne güneş mi girdi?
Birazcık <laughs> rahatsızım şu an.
Çekeceğim. Cheese. Sarıl bakalım. Sarılmayacak, hayır. <laughs> Wow, Allah kaybettim. Kırık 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 kırık. Çok güzelsin. Merhabalar Ayça Hanım.
Merhaba.
Aa, merhaba, siz de buradaydınız. Aa, merhaba.
Ne yapayım, siz böyle görünce çok hoşuma gitti. Oradan seni gıdıklıyor.
Ay, çok sıcak. Günün ikinci çıkışından merhaba arkadaşlar. Kadıköy'e annemle gelinliğimi <laughs> almaya gidiyoruz. Birazcık zorlu bir süreç olacak çünkü hava çok sıcak, o yüzden pek bir şey çekmeyi düşünmüyorum. Wow. Çok sıcak.
Evet, felaket, merhaba.
Ayşe Hanım sıcak. Merhaba. Buyurun Ayşe Hanım.
Bekledik.
Gidiniz hadi git. <laughs> Ayşe Hanım'la gelinliğimi aldık. Yüzümü netlesin. Ayşe Hanım'la gelinliğimi aldık. Şimdi duvak yaptırıyorduk ona böyle ufak bir tane. Onu yaptırıyoruz. Onu bekliyoruz. Yapan ablayın yapmasını bekliyoruz. 10 dakikaya gelip alabilirsiniz dedi. Ondan sonra da gidip yemek yiyeceğiz. Netler misin artık canım kameram, canım kameram. Yemek yedikten sonra da evimize döneceğiz. Burada bir işimiz yok. Sonrasında birkaç tane kargom var. <laughs> Onları alacağız. Günün normal hali gibi. Böyle ilerliyor. Çok sıcak arkadaşlar. Yüzüm kızarıyor sürekli o yüzden. Hayat bana iyi davranmıyor şu an.
Ne oldu?
Yanıyor, yanıyor. Çok
Yanıyor, yanıyor. Çok sıcak. Ayşe Hanım.
Efendim.
Sıcak Ayşe Hanım. Afiyet olsun Ayşe Hanım.
Sağ ol canım.
Afiyet olsun. Hello. Uber'imi çağırdım. Zeynep'lerle buluşmaya gidiyorum. Zeboş ve Merve ile buluşmaya gidiyorum. Bu sefer Hayati'ye gitmiyoruz. Bu <laughs> sefer caddede bir yerde yemek yiyeceğiz. Hayati günlerimiz geride kaldı arkadaşlar ama her an geri gelebilir. Şimdi Uber'imi bekliyorum. Böyle bir onlarla buluşunca da zaten çekerim. Onlar biliyorsunuz kamerayı seviyor ile sevmiyor arasındalar. Cam kulağınız elf kulağım. Merhaba, hoşçakalın, bye. Asabiyet Reis.
Merhaba.
<laughs> Asabiyet Reis, nasılsınız?
Merhaba. Sıcaklıyorum.
Sıcak.
Sıcak. Ya orası serindi, güzeldi.
Teşekkürler. Heh.
Burada bir sıcak hava bombasının içine düşmüş gibi hissediyorum kendimi.
Heh. Evet, sıcak.
Esmiyor.
Merhaba. Merhaba.
Çok asabi ve korkuyorum. Merhaba.
Merhaba.
Ne haber?
Kameraya da küfür ettin mi bari?
Etmedi. Daha henüz etmedi. Her an edebilir gibi.
Çok asabi ya.
Hadi yürüyelim, çok sıcak.
Hadi gidelim. Riskli ya. Ben çok gerildim. <laughs> Çok korkuyorum Merve ağzıma sıçacak diye.
Merhaba.
Merhaba. Ferahlamak için kolonyalanıyorum.
Hala gerginsin. <laughs> Hala.
Gerçekten zorlu zamanlar arkadaşlar.
Zor bir süreçten geçiyorsun.
Zor zamanlar.
Ne yapıyor?
Merhaba. Merhaba Zeboş.
Şimdi video mu çekiyor? Video mu çekiyor? Video mu?
Evet, video çekiyor. Seni çekiyor.
Ben Zeynep, o da Merve. Tanıyorsunuz bizi zaten, iki haber.
Ben de Beni tanırsınız, evet. Geldi.
Hoş geldin.
Böyle.
Birazdan gidiyoruz.
Gideceğiz.
Girls Night Out yapacağız.
Ya sormayın.
Ben cosplay
Ekrana bakma.
Kayıttayız. Şu an kayıtta mıyız?
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Şimdi evet, benim içkim uzakta.
Onun içkisi oradan, mojito ister misin tatlım?
İçkim çok uzakta canım. O yüzden uzanamıyorum. Çok uzakta. Ha? Dur lan, öyle içilmez, <laughs> üstüme dökeceğim.
Gerçekten proyuz ya. Begüm'cüm sen şu an içerken <laughs> biz senin şerefine içiyoruz.
Buradan Almanya'daki kuzenime selam göndermek istiyorum. Acun abi beatbox yapacağım. Buyurun alabilirsiniz. Alamaz, alamaz mısınız? Yani size ne anlatmamı istersiniz bugün diye.
Acun abi.
Ne Acun abi beatbox yapacağım.
Almanya'dan katılıyoruz.
Bu kadar yeter. İyi günler diliyorum.
Hadi bye.
Bye.